Siz olursanız umutları olacak.
Siz dokunursanız hayatları değişecek.
Siz severseniz sevinecekler.
Siz gelirseniz gülümseyecekler.
Siz olursanız yaşayacaklar.
Aldığımızdan daha fazlasını veremez miyiz?
Bu yıl ikincisi düzenlenen ve tüm geliri Kansersiz Yaşam Derneği'nin kanser hastası çocuklarımızın yaşam kalitelerini artırmaya yönelik projesi Gülümsesene aktarılacak olan Alışveriş Yaşatır Alışveriş Festivali 31 Mart 1 Nisan tarihlerinde Zorlu AVM Raffles İstanbul Otel'de gerçekleşecek. Yeryüzünün en hayat veren alışverişini yapmak için Alışveriş Yaşatır'a gelin, yaşam verin.
Alışveriş yaşatır.
Yaşatır.